Evet, videoya ertesi günden devam ediyorum. Kusura bakmayın gerçekten. Çünkü dün kaydı durdurmak zorunda kaldım ve biraz işim vardı. Fark ettiyseniz lisenin önüne varmıştık ve lisenin önünde bir kalabalık vardı dün. Şimdi bizim burada her sene köylüler kullanmadıkları eşyaları, evlerinde fazlalık olan eşyaları o liseye getiriyorlar. Her sene bunu yapıyorlar. Liseye getiriyorlar ve o liseye bedava veriyorlar. Sonra burada bizim Røde Kors var. Size daha önce de bahsetmiştim bu Røde Kors'la ilgili. O Røde Kors geliyor, o eşyaları satıyor. Yani bütün insanlar sonra gidiyor orada toplanıyor. İşte ihtiyacı olan ihtiyacını alıp götürüyor. Çok ucuz bir paralara satıyorlar. Çok ucuz fiyatlara satıyorlar. Zaten köylüler bu eşyaların hepsini ücretsiz bir şekilde oraya veriyor. Ve ihtiyacı olan da geliyor, araştırıyor, bakıyor. Bulabilirse istediğini alıp gidiyor. Çok ucuz gerçekten. Ben bugün gittim, uğradım, ben de birkaç parça bir şey aldım. Ne alırsan 10 kron. Yani 10 kron dediğimiz 70 sent yapıyor. Yani 1 euro bile yapmıyor. O şekilde bazıları işte 20 kron, 30 kron, yani 2 euroya bile tekabül etmiyor. Yani arayıp bulamayacağınız hiçbir şey yoktu yani arkadaşlar. Yani ayakkabı alıyorsun. Yani normalde mağazadan alsan 3000 kron. Fakat 10 krona ayakkabı satıyorlardı. Veya ceket alıyorsun. İşte ceket, en ucuz ceket burada 1000 kron. Orada 10 krona alıyorsun, 20 krona alıyorsun. Böyle şaka gibi fiyatlar. Neyse işte ben o videoyu çekiyordum. Tam lisenin önünde böyle bir kalabalık gördüm. Merak ettim. Kaydı da kapattım tabii ki. Onlara böyle kamerayla yaklaşmak istemedim. Oraya gittiğimde baktım herkes işte köylüler araçlarıyla geliyor, eşyalar bırakıyorlar. Ben de yardım ettim içeri taşımak için. O yüzden geç oldu saat. Sonra karanlık oldu. Ben videoya devam edemedim. Şimdi bugün videoya böyle devam edeceğim. Zaten gösterebileceğim fazla bir şey de kalmadı. Şu anda ortaokulun yanındayım. Ortaokul ve ilkokul burası. Hemen ileride de bizim bir tane kapalı yüzme havuzumuz var. Orayı da size göstereceğim. Zaten buralardan gördünüz. Hastanemiz var. Hastaneyi göstermeyeceğim. Kart olarak şuraya eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. Hastane hemen ileride. Onu da tekrardan göstermeme gerek yok. Şöyle bir ilkokulumuz var arkadaşlar. Burası bir ilkokul, ortaokul. Şöyle bu gördüğünüz kahverengi bina. Şurada böyle küçük bir futbol sahası var. Gençlerin oynayabilmesi için. Böyle kocaman bir ortaokul arkadaşlar burası. Bu ortaokul ve ilkokullarda genellikle Çok fazla ders verilmiyor. Genelde spor ağırlıklı eğitim veriliyor. Bu gördüğünüz yerde kantini. Ondan sonra hemen şu ileride birkaç bir şey var. Onu size göstermek istiyorum. Gerçekten Norveç'teki eğitimi çok beğeneceksiniz. Yani Norveç'teki eğitim gerçekten çok başarılı. Onu size göstermek istiyorum. Şöyle bir alan var. Bir oyun alanı var çocukların oynayabileceği. Orayı göstereceğim sizlere. Ondan sonra hemen şu okulun arka kısmında bir tane böyle küçük bina var. Orada öğrencilere kereste kesmeyi öğretiyorlar. Yani marangozluğu öğretiyorlar. Hani belki çocukların merakı vardır bu işe. O yüzden oraya gidiyorlar çocuklar ve orada marangozluk eğitimi alıyorlar bildiğin. Şimdi size orayı da göstereceğim. Şöyle ahşaptan yapılma böyle küçük bir oyun alanı var okulun. Ondan sonra bakın şu kulübeyi görüyor musunuz? Bu kulübenin içerisi full kayak malzemeleriyle dolu. Tamamen kayak malzemeleriyle dolu. Kapısı kapalı şu anda ama ben geçenlerde böyle camdan bakmıştım. Full kayak malzemeleri. Hatta şöyle yine gösterebilirsem. Gözüküyor mu bilmiyorum ama içerisi kayak malzemeleriyle dolu. Şöyle okulun arkasında böyle kocaman bir saha var. Burada 4 tane kale vardı ama şu anda 2 tane var. 2 tanesini almışlar götürmüşler. Nereye götürmüşler bilmiyorum. Böyle bir yer var. İşte çocukların etkinlik yaptığı bir alan burası. Daha önce içine girdim fakat kayıt almadım maalesef. Öyle merak ettim içini. Şurada yine kahverengi binanın önünde iki tane basketbol potası var. Bakın şurası marangozluk yaptıkları bina. Burada marangozluğu öğreniyorlar. Tahta kesiyorlar, biçiyorlar. Elektriği öğreniyorlar. Böyle bir yer. Bunu da içeriği gösteremiyorum tabi. Kapalı. Şöyle öğrenciler geliyor. Burası soğuk bir memleket biliyorsunuz. Bakın şöyle elbiselerini böyle asıyorlar. Burayı böyle cam mekan yapmışlar komple. Böyle bir yer okul arkadaşlar. Bakın bunlar bir yangın olma durumunda içerisinde battaniye falan var. Çocuklar eğer dışarı çıkarsa üşümesinler diye, okulda yangın çıkarsa. Onun içerisinde battaniyeler var ısınabilmeleri için, kendilerini örtebilmeleri için. Böyle bir yer.
Şimdi daha önce dediğim gibi bu okulun içerisine girdim. Bir tane hocayla konuşma fırsatım oldu. Burada bir tane arkadaşın çocuğu vardı burada. Onunla beraber gelmiştim. Şimdi hoca bana anlattığına göre şöyle eğitim veriyorlar. Genellikle eğitim böyle daha çok oyunlar üzerine ve etkinlikler üzerine, sosyalleşme üzerine ve bu okulun içerisinde mutfak falan da var. Çocuklara böyle yemek pişirmeyi falan gösteriyorlar. Yani kendi yeteneklerini öne çıkarmalarını sağlıyorlar. Yani spor ağırlıklı çalışıyorlar. Ben bazen görüyorum, kışın ortasında şu dereye götürüyorlar. Çocukları dereye sokuyorlar. Orada yüzüyor çocuklar. Hatta Instagram hesabımı takip edenler bilirler. Geçenlerde bir tane story paylaştım. Mesela orada hoca vardı ve bir sürü öğrenci vardı. Şey yapmıştı. Öğrenciler teker teker yine dereye sokuyorlardı onlara. Bu kano mu diyorlar ona. Tam ismini bilmiyorum. Onu sürmeyi öğretiyorlardı. Bu tarz etkinlikler yapıyorlar. Bazen onları götürüyorlar. Balık tutmaya götürüyorlar. Bu okulların böyle bir şeyi var. Mesela dün ben o lisenin önüne vardığımda lisenin içine girdim. Tabii orada videoyu çekemedim. Böyle konuşarak videoyu çekemedim. Ama videonun bir kısmını çektim. Net gözüküyor mu bilmiyorum ama videoya ekleyeceğim. Abi devasa bir spor salonu vardı lisenin içerisinde. Hem basketbol oynayabiliyorlar orada. Kapalı alan. Basketbol oynayabiliyorlar. Bir de böyle tırmanma şeyleri vardı. Böyle dağcılık için. Ondan sonra halatlar vardı böyle tırmanış için. Ve ki bu lisede de çok başarılı bir kayak dersleri var. Yani kayak dersleri var. Öğrencilere kayak öğretiyorlar. Zaten Norveç kayakla meşhur bir ülke. Benim bir tane story'imde göreceksiniz zaten. Bakarsanız o bir tane de story'm var. O story'imde de mesela burada yazın bile insanlar böyle kayak yapıyorlar yani yazın. Böyle patenleri var. Ona özel patenleri var ve o değnek mi diyorlar onlara, ne diyorlar. Onunla böyle kayıyorlar. Antrenman yapıyorlar kış için. Ve o okulda bunun dersleri veriliyor. Norveç bu konuya çok özen gösteriyor arkadaşlar. Şimdi köyümüz böyle. Size köyün meydanını gösterdim, neler var neler yok diye. Ondan sonra ortaokul, ilkokulu gördünüz. Hemen şu şekilde karşısı bizim ortaokul ve ilkokul. Ondan sonra burada bir tane daha kapalı havuzumuz var. Ondan sonra bir tane cimi var. Bu cim belediyeye ait, yani çok ucuz. Hatta para da almıyorlar herhalde çocuklar için, gençler için. Bir cimimiz var burada. Zaten başka bir tane videomda da burayı göstermiştim. Burayla ilgili bir tane <laughs> anımı anlatmıştım. O videomu da izleyebilirsiniz. Şöyle gym salon ve svømmehall.
Bizim kapalı yüzme havuzumuz. Şu anda kapalı, daha henüz açılmadı. Bir hafta sonra falan açılacak. Çünkü kışın açıyorlar burayı. Kışa da girmek üzereyiz. 1-2 haftası kaldı sanırım. Açacaklar komple. Şimdi böyle bir yer arkadaşlar bizim köy. Gayet güzel, şirin. Bakın evleri görüyorsunuz. Tatlı güzel evleri var. Bakın çöp kovasının kulübesini görüyor musunuz? Onu bile en üst kaliteyle yapmışlar. Çok şık duruyor. Çok güzel duruyor. Bunlar videonun başlarında da göstermiştim. Posta kutuları. Şöyle evin küçük bir bahçesi var. Burası böyle arkadaşlar. Evet, şimdi bu yoldan böyle tam düz ilerlediğimiz zaman ileride şey var. Bizim bir tane ne diyorlar ona? Ambulans yeri var. Yani ambulansların bulunduğu bir alan var. Orada ambulanslar duruyor. Biraz daha ileride gittiğiniz zaman da bizim hastanemiz var. Hastanede birçok imkan var. Tabii ki şehre göre daha kısıtlı imkanları var. Çünkü çok fazla bir nüfusu yok buranın. O yüzden her türlü doktoru bulamayabiliyorsunuz. Yani dişçi falan hepsi bulunuyor fakat mesela dişçi kanal tedavisi yapamıyor örneğin. Ya da ne bileyim implant falan yapamıyor. O zaman ne oluyor? Sizi Tromsø'ya yönlendiriyor. Daha büyük şehre yönlendiriyor. Orada tedavinizi oluyorsunuz. Şimdi ulaşım çok zor buradan Tromsø'ya. Çünkü dediğim gibi deniz var, fiyortlar var. O yüzden ulaşım biraz zor. Yani aracı olan kişi için de zor. Çünkü araçla böyle dümdüz gidemiyorsunuz Tromsø'ya. Bir feribota binmek zorunda kalıyorsunuz. Feribottan iniyorsunuz. Tekrar karadan bir saat falan ilerliyorsunuz. Tekrar duruyorsunuz. Tekrar duruyorsunuz ve yine feribota binmek zorunda kalıyorsunuz. Yani ulaşım biraz zor ama burada Norveç'te bütün köylerde neredeyse helikopter ambulans var. Yani acil bir durumunuz olduğu zaman helikopterle direkt sizi şehre taşıyabiliyorlar. Ben çoğu zaman görüyorum fır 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 başımızda uçuyor. Sarı bir helikopter. Yani her köyde yoksa bile böyle yakın köylerde vardır. Mesela bizim şu an bu köy biraz büyük bir köy. O yüzden burada mesela bulunuyor. Hemen civar köylerde bir 10 dakika 15 dakika mesafede. Oralarda yoksa bile buraya geliyorlar ve buradan ambulansla, helikopter ambulansla büyük şehre transfer ediyorlar. Böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi hastaneye kadar yürümek istemiyorum. Hastane ta ileride kalıyor. Onun dışında başka bizim bu köyde ne var? Ne anlatabilirim? Ha, şeyler var arkadaşlar. Burada mesela 3 tane kreş var. Küçük çocuklar için 3 yaş ve üzeri. Kreş var mesela. Çünkü burada erkek ve kadın eşit yani. Öyle ben erkeğim ben çalışacağım, kadın evinde duracak gibi bir mantık yok. Herkes burada çalışıyor. Kadın da çalıştığı için çocuklara kim bakacak? Çocukları da böyle kreşe bırakıyorlar. Böyle küçük bir köy olmasına rağmen 3 tane kreş bulunuyor. Hemen yan köy Yani 200-300 kişilik bir nüfusu var. Tam emin değilim tabi. Orada bile bir tane kreş var mesela yani. Dün zaten bir tane gösterdim sizlere. Ambulans yerimiz de burası. Bakın sarı ambulansımız duruyor. Şöyle. Burası ambulans alanı. Bu ambulans alanının hemen arkasında bir tane alan var. Orada da ambulans helikopterler bulunuyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifli ve güzel bir video olmuştur. Ve video izlerken de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Take this stuff.